Evet, Engelsizsiniz kaldığı yerden devam ediyor. Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi Başhekimimiz ve yöneticimiz Asım Tokul bize Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi ile ilgili bilgilerini vermeye devam ediyor. Şimdi biz Asım Bey'e size bir işlem geldi. Bu işlem geldikten sonraki aşamaları bize anlatabilir misiniz? Hangi aşamalardan geliyor gelen kişi?
Genel anestezi altında uygulanacak işlem.
Evet, genel anestezi altında.
Evet. Az önce söylemiştim. Eğer bu hizmete ihtiyacı olanlar il merkezindelerse bize başvurabilirler. İlçe merkezindelerse Akhisar'ın, Turgutlu'nun ve Salihli'nin bu hizmeti vermek için yetkin olduğunu ve halihazırda da verdiklerini söyleyeyim. Oraya da başvurabilirler. Şimdi hasta bize başvurduktan sonra hangi aşamalardan geçiyor? Prosedür nedir bu işlemin? Ben size kısaca bahsedeyim. Hasta bize başvuruyor. O konuda uzman ekip içerisindeki arkadaşlarımız muayene yapıyorlar hastayı. Akabinde genel anestezi altında işlem kararı veriyorlar. Hasta durumunun aciliyetine göre, bazı hastalar ağrılı, bir an evvel işleme alınması gereken hastalar oluyor. Bazıları da hayır, hiç aciliyeti yok, uzun sürede de alınsa olabiliyor. Dolayısıyla ADSM'nin aciliyetine göre hazırladığı bir hasta sıra listemiz var bizim. Çok uzun olmamakla birlikte. Bu sıra listesine eğer durumu acil değilse çağrılmak üzere kaydı yapılıyor. Daha sonra eğer ADSM'de hali hazırda bekleyen hasta yoksa işlem için böyle bir sıraya da almıyoruz. Hemen işlem günü belirlenip ondan sonra işleme alınıyor. Hasta işlemin planlandığı gün ne gün ise, diyelim ki önümüzdeki hafta pazartesi günü işleme alınma kararı verildi diyelim. Birkaç gün önceden, genellikle 1-2 gün önceden, cumadan ya da perşembeden sabah 8'de aç karnına bize başvuruyor. Biz Merkez Efendi Devlet Hastanesi'nin anestezi uzmanları tarafından konsültasyona almak üzere hastayı oraya gönderiyoruz. Gerekli tahlil ve tetkikleri yapılıyor. Anestezi uzmanı tarafından bu hastalar değerlendiriliyor. Konsültasyon sonucu olumlu ya da olumsuz olabiliyor. Eğer olumsuz ise genel anestezi uzmanı arkadaşımız bize niye olumsuz olduğunu, bu hastanın niye genel anestezi altında işlem yapılamayacağını belirtir bir yazı yazıyor. Hayır, eğer konsültasyon sonucu olumlu ise operasyon günü kesinleştiriliyor. Şu anda pazartesi günleri biz bu işlemi yapıyoruz. Sabah ve öğleden sonra şeklinde.
İşlem günü hasta genel anestezi uzmanı tarafından uyutuluyor. Daha sonra da bizim diş hekimlerimiz tarafından işleme alınıyor. İşlemler bitiriliyor. Herhangi bir problem olmadığı müddetçe genel anestezi uzmanı tarafından ayıltılıyor ve daha sonra şifa ile taburcu ediliyor. Yalnız tıbbi gerekçelerle hastanın taburcu edilemeyeceği durumlarda, yani hastanın hastanede bir şekilde gecelemesi gerekiyor ise hastanın konsültan anestezi uzman hekimi tarafından takibi yapılıyor, hastanede yatış sağlanıyor ve tıbbi gereklilikler ortadan kaldırıldıktan sonra da taburcu ediyoruz hastalarımızı.
Evet. Şu anda da hastanenizde bir tane engelli kızımız var, otizmli.
Şu anda evet.
Sabahtan uyutuldu, öğleden sonra ameliyata alındı. O bir şey olmadı müddetçe o kalmayacak herhalde, çıkacak.
Kalmayacak, aynı gün taburcu ediliyor. 1-2 saat bir izleme yapılır. Hasta normal ayıltıldıktan sonra durumu takip edilir ilgili uzmanlar tarafından. Problem yok ise taburcusu yapılır.
Çünkü birçok işlem yapılıyormuş annesinden aldığım bilgiye göre, dediğiniz gibi uyutulmuşken, anestezi verilmişken çocuğun ağzındaki bütün şeyleri gidermeye çalışıyorlar.
Elbette. Mümkün olduğu kadar yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Evet.
Evet, en güzeli de o. Keşke bizim için de olsa dermişik. <laughs> Evet. Peki hocam, siz bu engellilerle ilgili birçok çalışmalar yapıyorsunuz. Hem çalışanlarınızı bilgilendiriyorsunuz, hem okullarda gidip taramalar yapıyorsunuz.
Taramalar yapılıyor. Evet.
Taramalar sonucunda gördüğünüz Manisa sınırları içinde en çok karşılaştığınız sorun neydi?
Engelli hastalarımız ağız diş sağlığı bilinci açısından zaman zaman sıkıntılı hastalar.
Evet.
Artı engelleri yüzünden ağız diş sağlığı ve bakımları yeteri kadar yapılamayabiliyor.
Şahsen mesela ben yapamıyorum çünkü çocuğumuz şunu yapıyor. Bir engelli annesi olarak bahsetmek istiyorum.
Evet.
Çocuk macunu yiyor. Yani ben dişini fırçalayamıyorum. Hatta en son okula göndermek zorunda kaldım. Yani hocam dedim, sizler nasıl fırçalayabileceksiniz fırçalayın. Çocuğa ağzına macunu koyduğumuz gibi onun bilincinde olmadığı için yemeye çalışıyor.
Evet.
Tabii bu da o macunu yemesi de onun vücut fonksiyonları içinde zarar da teşkil ediyor. Yani direkt yutuyor.
Çok istediğimiz bir şey değildir. Evet.
Değil, evet, direkt yutuyor. Tabii biz o yüzden onlara ben ebeveyn olarak bile yapamıyorum.
Evet.
Fırçalayamıyorum, bakımını yapamıyorum.
Şöyle söyleyeyim o zaman. Ağız bakımında temel mekanik temizliktir. Mekanik temizliği yapan da esasen fırçadır.
Evet.
Eğer macun kullanmakta zorluk çekiyor iseniz, mekanik olarak sadece üzerine hiçbir şey sürmeden fırçayla bile temizlik yapsanız bizim için önemli fayda içerir.
Yeterli. Evet, işte bu bilgileri almamız. Çünkü çoğu engelli ailesinden de bu şeyi alıyorum ben.
Evet.
Maalesef diyorlar, çocuklarımız direkt onu yeme şeyi olarak görüyorlar. Farklı maddelerin olması onlara daha çok cezbediyor. Ya da kokulu, işte macunların kokulu ya da işte Mentollü olması, direkt hemen yeme ya da işte onu dondurma zannet, yani böyle tuhaf şeyler de çıkabiliyor.
Evet.
Çocuklarımız o yüzden dişleri çoğu da sarıdır.
Ben bu arada bir hususu daha vurgulamak istiyorum. Sadece engelli ailelerinde değil, aslında bütün toplumda şöyle bir imaj var. Ağrı yoksa sorun yoktur.
Evet.
Hayır. Ağrı en son aşama ve rahatsız edici bir şeydir. Ağrı olmadan problemlerin çözümü bizim için en idealidir. Dolayısıyla ağzında çürükleri var ama nasıl uğraşacağım? Boş ver, ağrı yapana kadar kalsın zihniyetiyle hareket edersiniz. Yarın geri dönüşü çok zor noktalara geliyoruz. Tedaviyle geri döndürebileceğimiz dişleri maalesef çekmek zorunda kalıyoruz. Dişlerimizin olmaması demek, başta engelli bireyler olmak üzere herkeste beslenme zorluğu demek. Sistemik başka problemler, mide rahatsızlıkları demek.
Şey var mesela, engellilerde doğum sendromlarda çok fazla çiğneme fonksiyonlarını kullanamadıkları için direkt yuttuklarından dolayı bir mide sorunları yaşanıyor.
Evet, evet,
Sindirim problemleri, yani bu dişin önemi orada en çok fazlalıkta onlarda görünüyor.
evet. Dolayısıyla ağzında çürük olan, çürük görünemese bile koku vesaireyle kendini belli eden herhangi bir sorunu olan ya da diş etleriyle ilgili problemleri olan, diş eti kanamaları olan bireylerin vakit geçirmeden bize başvurmalarını istiyoruz biz.
Yani illa bir şey belli olmadan da gelelim diyorsunuz.
Tabii tabii herhangi bir ağrınız olmasa da zaten diş hekimleri şöyle derler: senede 2 defa, 6 ayda bir hiçbir sıkıntınız olmasa bile mutlaka bir diş hekimini görün.
Sizi ziyarette bulunmamız lazım.
Evet. Artık eskisi gibi korkulacak tedavilerde yapmıyoruz. Her şey çok daha kolay. Toplumun ağız diş sağlığı bilincini yükseltmeye çalışıyoruz. Arkadaşlarımız birinci planda bunu yapmaya çalışıyorlar. Tedavi daha kolay. Amaç problem ortaya çıkmadan koruyucu hekimlikle bunları önlemek. Biliyorsunuz her önlenmeyen, zamanında müdahale edilmeyen problem çok daha büyüyerek önümüze geliyor. Bu işin hem ekonomik olarak harcama, devletin yaptığı harcama çok daha fazla boyutlara ulaşıyor. Hem tedaviler daha uzun ve daha meşakkatli oluyor. Dolayısıyla koruyucu hekimliğe çok daha fazla önem vermek durumundayız ülke olarak.
Şey var, Sayın Müdürüm, yurt dışındaki sistemde taramalarda direkt aileler bilgilendiriliyor. Yani biz gitsek de gitmesek de sağlık ocaklarından başlayıp işte aile hekimliklerinden işte taramalar yapılıyor ve o taramalar sonucunda 3 ayda bir ya da 6 ayda bir böyle bir ihtiyaç olduğunu söyleniyor. Biz dediğiniz gibi çok sıkışmadan, çok büyük bir problemle karşılaşmadan gitmiyoruz.
Evet.
Yani bu bilincin oturabilmesi için de daha çok çalışmaların yapılması lazım.
Maalesef, maalesef. Evet, Biz,
Aile hekimliğine kadar bu işlerin inmesi lazım ya da sağlık ocaklarına kadar bir normal doktora giden bireyin diş konusunda da bilgilendirilip, yani bana nasıl geliyorsanız başınız ağrıdığında ağrımadan da diş hekimine de gitmeniz gerektiği konusunda da beraber bir çalışma da yapılabilmeli.
evet, şu anda bakanlığımızın da bu yönde pek çok çalışması var. Halk sağlığıyla şu anda ortaklaşa bir yürüttüğümüz proje var. 3-6 yaş grubu çocukların bize gelmek suretiyle hem muayeneleri yapılıyor hem de çürüksüz ağızlarda biz flor verniği uyguluyoruz. Flor verniği uygulamamız o dişin yakın zamanda çürükle muhatap olmamasını sağlıyor. Dolayısıyla bu güzel bir tarama. Hem çocuğun ağzı görünmüş oluyor, o anki durumu tespit edilmiş oluyor. Hem de ilk koruyucu hekimlik olarak flor verniği uygulanmış oluyor. Bunların daha da arttırılmasına çalışıyoruz. Okul taramaları, evet, velilere çıkan sonuçlar, ağız planları mümkün olduğu kadar bizim ya da halk sağlığı tarafından gönderiliyor. Eğer bizim kliniklerimizde çözülmesi gereken problemler varsa ki oldukça fazla, ailelerin çocuklarıyla birlikte bizi ziyaret etmeleri tavsiye ediliyor ve çok da iyi geri dönüşler alıyoruz. Eskisi gibi değil artık. Yani eskiden belki aileler biraz daha fazla umursamazdı. Ne yönden umursamazlardı? Ya nasıl olsa süt dişi değişecek, çürüsün gitsin, önemli değil, çekilir filan diyorlardı. Ancak bizim şu anda halka vermeye çalıştığımız bilinç şu yöndedir ki, zamanı gelmeden kaybedilen süt dişleri altından gelecek daimi dişlerinde problemli olmasına yol açabiliyor.
Evet.
Alttan gelecek daimi dişlerin sağlıklarını da bozabiliyor. Dolayısıyla her süt dişi zamanında kaybedilmeli. 9 yaşında, 10 yaşında kaybedilmesi gereken, değişmesi gereken bir süt dişi 3 yaşında, 4 yaşında kaybedildiği zaman çok daha büyük problemlerle karşı karşıya kalıyoruz. İşte bunları bizim halka vermeye çalıştığımız eğitimlerle, basın mensuplarının sizin gibi yaptığı yayınlarla, halkı bilinçlendirmeye çalışmayla inşallah aşacağımızı düşünüyorum.
Evet, şey var müdürüm, çok güzel bir hizmet var da bunun bir maliyetine de gelelim. Bunun sigorta karşılıyor mu yoksa ek bir maliyeti var mı? O konu hakkında da bilgi verebiliriz. Çünkü insanların şöyle bir bakış açısı var. Özel bir işlem yapılıyor orada, çok fazla üstüne düşülüyor. Tabii ona göre de bir özel bir para olması gerekiyor diyorlar. Burada açıklarsanız o konuda da bilgilenmiş oluruz.
Evet, şöyle söyleyeyim. 0-18 yaş grubu çocuklarımız genel sağlık sigortası kapsamında zaten ücretsiz olarak bütün tedavilerini yaptırıyorlar.
Genel sağlık sigortasından sonra bizim yaptığımız tedavilerin erişkinler için de aslında tamamı ücretsiz. Ancak protez uygulamalarında, yani takma diş yaptığımız zaman bu sabit kaplama şeklinde ya da hareketli takıp çıkarma şeklinde olabilir. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun aldığı bir katkı payı var.
Evet.
Çalışanlar için %20'lik bir oran süt fiyatı üzerinden. Emekliler için de %10'luk bir oran.
Çalışmayanlar için isteğe bağlılar.
Genel sağlık sigortası bünyesinde eğer prim ödeyemiyorlarsa onların primlerini zaten devlet ödüyor. Yani muhtaç durumdakilerin primlerini devlet ödüyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Primlerini ödeyenlerin de bu söylediğim kapsamda sadece katkı payları yatırmak suretiyle biz protezlerini yapabiliyoruz. Dolgu gibi, çekim gibi buna benzer tedavilerin hiçbirinde zaten katkı payı da yok. Ekstra bir şey ödemiyorlar.
Sadece kaplamalarda.
Kaplama ve bu hareketli protezlerde, takıp çıkarma dediğimiz o hiç dişi olmayan insanların kullandıkları protezlerde aynen nasıl ilaç katkı payı var ise SGK bunu eczanelerden tahsil ediyorsa bizim aracılığımızla %10'luk ya da %20'lik çalışan ya da emekli olma durumuna göre bir tahsilatı var ve bu SGK tarafından alınıyor. Bizim hastalardan herhangi bir ücret talebimiz yok. Hastalar, onu da açıklamak istiyorum bu fırsatla. Protez yaptırıyor. Ona deniyor ki amca sen emeklisin. %10'un karşılığı 30 lirayı veznemize yatır ve dekontunu getir. Hasta zannediyor ki biz hastane olarak talep ediyoruz bunu. Hayır. Sosyal Güvenlik Kurumu'nun protez ortezlerdeki katkı payıdır bu. Bizim talep ettiğimiz herhangi bir meblağ yok. Şu anda gerek genel anestezi altında yaptığımız işlemler olsun, gerek kliniklerimizde normal vatandaşlarımıza yaptığımız işlemler olsun, bizim talep ettiğimiz herhangi bir ücret yoktur.
Evet, bu konuda da bilgilendirdik. Çünkü ister istemez insanın aklına geliyor çok özel bir hizmette çok özel bir bütçe de olması lazım <laughs> diye. Biz sağlıklı bireyler de bu konuda bilgilendik. Teşekkürler. Sizin başka eklemek istediğiniz, bizimle hastanenizle ilgili paylaşmak istediğiniz varsa müdürüm dinleyebiliriz. Evet. Ayrıyeten halkımızın işte bu konuda soru istedik ama telefon gelmedi, galiba bir sorun var sistemde. Sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa buyurun, paylaşabiliriz.
Ben bir ricamı paylaşayım vatandaşlarımızla. Az önce söyledim, biz çok yoğun talep alan bir kurumuz. Bu yoğun talebi, muayene ve tedavi talebini elimizdeki imkanlarla, ki imkanlarımız da iyidir Allah'a çok şükür, sunduğumuz arzla karşılamaya çalışıyoruz. Ancak bazı günler bu yoğunluk bizim de karşılaşabileceğimizin de üzerinde, karşılayabileceğimizin de üzerine çıkmakta. Dolayısıyla bekleme süreleri zaman zaman artıyor.
Biz hastalarımızdan bu yoğun günlerde bekleme sürelerinin zaman zaman uzaması dolayısıyla anlayış göstermelerini istiyoruz. Bir de şunu söyleyeyim. İnsan üzerinde çalışıyoruz. Diş hekimleri insan üzerinde çalışıyor. Çok güle oynaya gelen hastamız olabildiği gibi çok korkarak gelen, işimizin değişik sebeplerle uzamak durumunda kaldığı hastalarımız da oluyor. Dolayısıyla biz her şeyi 3 dakikada biter, 23 dakikada biter ve biz hemen arkasından 24. dakikada sizi alırız şeklinde ifade edemiyoruz. Bazen birkaç dakika süreceğini düşündüğümüz bir diş çekimine giriyoruz. Ama bir bakıyorsunuz yarım saat 45 dakikada işimiz uzayabiliyor. Dışarıdaki hastalarımızdan, beklemekte olan hastalarımızdan bu konuda da anlayış bekliyoruz. Çünkü içerideki hastanın işi bitmeden biz bir başka hastayı oraya alıp işleme tabi tutamayız. Elimizden geldiğince hızlı bir döngü içerisinde işlemlerimizi yapmaya çalışıyoruz. Ama hakikaten yoğun talep alıyoruz.
Zor bir kesim çünkü ister istemez.
Evet.
O zor. Şimdi ruh sağlığıyla herhalde artık bir alakamız kalmadı diş hastanesi olarak.
Hayır.
Direkt bütün işlemler sizlerden yürütülüyor artık.
Merkez Efendi Devlet Hastanesi ile ortaklaşa tabii.
Merkez efendim. Evet, 2012'den beri Kasım ayından 2 sene oldu.
2012 Kasım ayından bu yana, evet.
2 sene olacak, evet.
Evet. Ben size rakamsal boyutunu da söyleyeyim. Bugün pazartesi itibariyle toplam 65 adet engelli hastamıza biz bu hizmeti vermişiz.
2 yıldan beri.
Hayır efendim, geçen yıl Kasım'dan bu yana.
Geçen yıl bir senede. Çok güzel, evet.
Bir yıl içerisinde 65 tane engelli bireyimize biz genel anestezi altında işlem yapmışız, sonuçlandırmışız. Çok şükür şifayla da taburcu edilmişler.
Yani onları Manisa'da çok güzel bir hizmete kavuşturmuşsunuz. Çünkü biz her defasında bunu ifade ediyoruz, ifade de edeceğiz. Artık Manisa'mız büyük şehir oluyor ve artık birçok işlemin, birçok kamu kurumunun bizi İzmir'e, farklı illere muhtaç etmemesini, sizlerin yaptığı gibi Manisa ili sınırları içinde güzel çalışmalar yapmasını arzu ediyoruz. Müdürüm, teşekkürlerimi iletmek istiyorum ben. Çok bugün güzel bir programdı.
Ben teşekkür ederim.
Sizin ayrıyeten bahsetmek istediğiniz bir şey varsa söyleyin, yoksa ben programı...
Çok teşekkür ederim bize bu fırsatı verdiğiniz için. Hem kurumumuzu tanıtmak adına hem de hizmetlerimizi tanıtmak adına teşekkür ediyorum size.
Evet.
Bundan sonraki yayınlarınızda da başarılar diliyorum.
Ben tekrar ağız ve diş sağlığı haftanızı da kutluyorum. Tüm hekimlerimizin çok kutsal bir görev iştirak ediyorlar.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürlerimi iletiyorum. Engelsizsiniz programı haftaya farklı konu ve konuklarıyla tekrar karşınızda olacak. Teşekkürler.